Merhaba arkadaşlar, Kaman Ceviz Bahçesi'ne hoş geldiniz. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç günlerden Cuma günü biz Çankırı'da buraya bir ceviz bahçesi kuruyoruz. Kaman Ceviz Bahçesi. Gördüğünüz gibi şu anda yerimiz, mevkimiz. Amirim biz tanıyalım sizi.
Ben Hüseyin Keklik, Çankırı Merkez Deyim Köyü'ndenim.
Evet.
Çankırı Merkez Eldiven ilçesi Çitlik Köyü'nde Şaban Koç'a ait e, ceviz bahçesi kuruyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlı olsun diyeyim inşallah. Gördüğünüz gibi burada Kaman bir yerli, Kaman bir aşılı, Kaman beş tozlayıcı olarak ceviz fidanlarımız.
Allah razı olsun.
Biz buraya bugün Allah izin verirse sabah geldik, bir ölçüm yaptık. Gayet güzel bir şekilde. Gördüğünüz etrafımız ormanlık. Gördüğünüz gibi şu anda sistemimizi kurduk buraya. Gayet burguyla, kepçeyle. Ustalar bir el sallayın, bir el sallayın. Gel gel gel. Ay yavrum maşallah maşallah maşallah. Çankırı Çankırı diyor, evet evet. Gördüğünüz gibi ölçümlerimi yaptık. Fidanlarımızı dağıtım yapıyoruz. Burada güneş enerjili sistemli bir suyumuz var buradan bizim, Allah izin verse. Karşı depoya basıyor. Çalışmalarımız devam ediyor inşallah. Burada bir iki yüz elli fidan ceviz kurumu yapıyoruz. Kaman Ceviz Bahçesi olarak. Üretim yerimiz Kırşehir Kaman Savcılı Büyükoba. Dağıtım yerimiz Ankara Keçiören. Gördüğünüz gibi Çankırı'da bir ceviz bahçesi kurumu yapıyoruz. Hayırlara vesile olsun inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı olsun inşallah.